Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Modelimiz gayet kolay. İğne oyasına yeni başlayanların da yapabileceği, aynı zamanda da zürafa yapmadan yapacağız modelimizi. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını Instagram hesabımda her gün paylaşıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi zürafa geçmeyeceğim altına. Şöyle arasından da ip yürüteceğiz bu arada tülbentin. Şöyle bu şekilde ipimi gizledim. Şimdi şöyle parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Devam ediyoruz. Şöyle ipimi aldım. Tülbentimin taban rengindeki ipimi kullanacağım. Şöyle sabitlemekle başlıyorum ipimi. Zürafa ile devam ediyorum. Elbette ki zürafa yapınca modeller daha güzel oluyor ama bu modeli zürafasız da yaptım. Çok güzel oldu. Şöyle 3 tane zürafamı oluşturdum. Bir tane daha yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi şöyle 3. zürafama geçtim. Pardon, buradan ikinci zürafama geçtim. Yani modelin dip kısmını 3 zürafa ile başlıyorum. Şöyle geçmiş olduğum zürafamın içine bir tane pırpır yapacağım. Bir tane zürafamı oluşturdum. Tekrar şöyle bir tane daha yapıyorum. Zürafa sayımız 2 oldu. Şimdi yine şöyle geriye dönüyorum. Tekrar buraya bir tane Şöyle pırpırımı yaptım. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar bir tane zürafa oluşturdum ve yine zürafamın içine geçtim. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Evet, devam edeceğim şimdi. Şöyle tekrardan tülbentimi kıvırıyorum. Ve şöyle parmağımla sıkıştırıyorum. Hemen şöyle aşağıya iniyorum, bakın. Aşağıya indim. Buraya bir tane boş zürafa yapıyorum. Arada bir tane boş zürafa kalacak. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. 2 ve 3. Şöyle yine buradaki zürafama geri dönüyorum. Evet, dönmüş olduğum zürafamın içine şöyle bir tane pırpır oluşturdum. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle biraz küçülttüm. Zürafalarımı oluşturdum. Tekrar geriye dönüyorum. Dönmüş olduğum zürafamın içine de tekrardan pırpır yapacağım. Şöyle pırpırımı yaptım. Hemen yanındaki zürafaya geçip zürafa yaptım. Son olarak şöyle başa çıkıyorum. Ve bir tane başına da pırpır yaptık. Şöyle ipimi alayım buradan. Devam ediyorum tülbentimi kıvırmaya. Şöyle kıvırıp parmağımın arasına sıkıştırıyorum ve buradan aşağıya iniyoruz. Tekrar arası için bir tane boş zürafa bırakıyorum ve 3 tane daha zürafa yapıyorum. Evet, şöyle yine 3. zürafama geçiyorum. Bakın.
Şöyle geçmiş olduğum zürafamın içine pırpır yapıyorum. Tekrar şöyle zürafalarım da oluştu ve geriye dönüyorum. Bu modeli iğne oyasına yeni başlayanlar da rahatlıkla yapabilir. Ayrıca genelde zürafa yapmayı sevmiyoruz iğne oyası yaparken. Bu bir gerçek. Ve bu şekilde de gayet güzel olabiliyor. Şöyle aşağıya inmek için burayı kıvırıyorum ve parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Evet, modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak. Ben şimdi biraz yapayım. Daha sonra üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, ben şöyle biraz yaptım. İpim burada bitti. Modeli size gösterdikten sonra ben tamamlayacağım bunu. Şimdi şöyle iplerimi hazırladım. Üzerini yapmak için şöyle 3 tane iğne ile çalışacağım. Şöyle başlayalım. İpimi sabitlemekle iğnemi buradan geçiriyorum. Tek olan ipimi üzerine atıyorum. Daha sonra da çife atıp ipimizi sabitliyoruz. Bakın bu şekilde. Daha sonra buraya şöyle pırpır yapacağız. 3 tane pırpır yapacağız buraya. Üçüncüye 2 düğüm attım çünkü ipimi keseceğim. Şu şekilde. Burayı da dipten kesebiliriz. Dediğim gibi bir sorun olmayacaktır. Çünkü üzerine pırpır yaptık. Şimdi diğer ipimi alacağım. Tekrar iğnemi buradan geçiriyorum. Tek olan ipimi attım. Daha sonra çife attım ve ipimizi sabitledik. Şöyle buraya pırpırlar yapacağım. Tekrar şöyle iki düğümümü attım. Üzerinin pırpırları için ben tülbentimin içindeki renkleri kullandım. Bu model düz tülbente de çok güzel olur bence.
Evet. Bir tane daha yapayım. Bunu da pembeyle yapacağım. Dediğim gibi ben tülbentimin içindeki renkleri kullanıyorum. Şöyle tekrar iğnemi buradan geçirdim. Tek olan ipi attım. Daha sonra çift'e attım ve ipimi sabitledim. Şöyle 3 tane pırpır yapacağız. Son olarak şöyle 2 düğümümü attım. İplerimi kesiyorum. Evet, ben şimdi biraz yapayım. Bakalım modelimiz şöyle çok olunca nasıl olacak. Evet hanımlar, oyamız bu şekilde. Ben biraz yaptım. Bakın dediğim gibi hem çok kolay hem de çok şık bir model oluyor. Çok zarif. Ben bunu kendime yapacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle açıp da göstereyim size. Bakın dediğim gibi zürafa yapmadan da gayet güzel oldu. Şöyle eğer zürafa yapmaya üşeniyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Modelin dediğim gibi ayrıntılı fotoğrafını Instagram hesabımdan da bakabilirsiniz. Genelde ağır model attığımız zaman yorumlarda şunu yazıyorsunuz: daha hafif modeller yapın. Ben de onun için bugün biraz hafif model yaptım. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.